Burç için devam edelim. Sevgili aslanlar, frekans astrolojisine göre e, esmanız ve bu hafta yapmanız gerekenler.
Evet. Evet. Aslan Burcu bu hafta enerji olarak nazara çok yatkın görülüyor.
Aa.
Yani bu nedir? Demek ki bir aura düşüklüğü yaşayacak. Aslan Burcu bu hafta bir aura düşüklüğü yaşama ihtimali var. Bu hafta böyle tatil hariç seyahat tavsiye etmiyorum Aslan Burcu'na. Yani olduğu yerden çok fazla uzaklaşmasını, çok fazla hareketli olmasını, yani bazen hareket etmek gerekir. Hani bazı şeylere saldırmak gerekir ama bu hafta saldırganlık tavsiye etmiyorum. Tatil olursa seyahat olabilir. Tatil niyetiyle. Ama ben gezeyim, bir hava alayım işte veya ben bir iş seyahatine çıkayım. Bunları bu hafta çok tavsiye etmiyorum. Çünkü nazar enerjisi bu hafta çok yüksek.
Hı hı.
Nazardan korunmanın en güzel yolu neydi Nur Hanım? Sadaka vermek. Evet, dua müminin silahı, her zaman dua edeceğiz. Ama nazardan korunmanın, negatif blokajlardan korunmanın en güzel yolu sadaka vermek. Sadaka o kadar güzel ve o kadar kolay bir şey ki Peygamber Efendimiz buyurmuş ki gülümsemek sadakadır. Bu kadar kolay.
Doğru.
Yani birilerini sevindirmek lazım.
E, bir de geçtiğimiz programda söylemiştiniz sadaka ile ilgili. Sadakayı verirken niyetinizin ne olduğunu mutlaka içinizden tekrar edin, söyleyin. Mesela bunun için sadaka veriyorum.
Evet, çok güzel bir nokta.
Değil mi?
Hı hı. Şimdi müminin niyeti amelinden üstündür buyurulmuş. Yani niyet etmeden verdiğin sadaka nişan almadan sıktığın silaha benziyor. Hani dua müminin silahı ya.
Çok doğru.
Nişan almadan sıkarsan doğruyu bulma ihtimali ne kadar yüksek? Nişan alarak, yani niyet ederek o sadakayı vereceğiz. Nazardan ve negatif blokajlardan kurtulmak için, korunmak için yapıyoruz diyeceğiz. kırk bir tane Aslan Burcu için bu hafta kırk bir tane İhlas okumasını tavsiye ediyorum. Yine her gün kırk bir tane İhlas okuyacak. Yani haftada bir kere, sadece bir kere değil.
İhlas Suresi.
kırk bir, evet, kırk bir tane İhlas suresi okuyacak her gün.
Peki.